Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber A W P gameplay yapacağız. Oğlum bu arada maç başlamış lan, biz erken mi girdik anlamadım ama elimden de gördüğünüz üzere full mekatronik, ön eklentisi, lazeri, her şey zaten e, videonun başında görmüşsünüzdür A W P'min nasıl bir şey olduğunu. Yani o yüzden çok da anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Şu bombamı yemez çünkü adamlar girmiş bile oğlum biz silah gösterirken. Kankam çok iyisin. Bu arada e, oğlum arka mı geliyor? Beyler bir saniye beyler, bomba geldi. Allah çok güzel kaçtık, tamam. Tamam güzel abi. Güzel oldu öyle. Şuradan beyler bu arada var ya, neredeyse bir haftadır hiç sniper oynamıyorum. Eğim çöptür diyecektim ki eğim çöp değil arkadaşlar. Ölmesi kardeşim, bayılmışım. Oy! <laughs> Ulan böyle bir vuruş mu var be? Direkt headshot gidiyor noskop. Arkadaşlar e, şakaydı. Ne ölmesi, bayılmışım. Kanka bak sana taktiğe bak şimdi. Hop.
Ama oha ya! Oha!
Ohoho. Arkadaşlar artık bu vuruşlara like atmıyorsanız yani ben de bir şey demiyorum. Oğlum biz ne yapıyoruz lan böyle? Arkadaşlar oyuncu muyuz neyiz? Ben mi yanlış anlıyorum valla? Arkadaşlar bir videomuza geçmeden önce şöyle bir like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açarak bizleri desteklemeyi unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Yani bu vuruşların hatırına bir like atarsınız herhalde kankam. Hoppala canım benim. Güzel kardeşim nereden geliyormuş? Sen de şunu yedin, yemedin şaka. Oo bizimki de sinip geçmiş. Bu arada bakalım beyler, hızlı yaşayan hızlı ölür. Hadi bakayım. Bir noskop gelir mi? Üstümde olduklarına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Kop lan oğlum birini mi gördüm sanki? Allah Allah. Beyler B'de mi? Aa gördüm. Şaka lan şaka. Güldü. Arkadaşlar ne oluyor oğlum? Rakip bot mu? Ben anlamıyorum. Bakayım. Allah Allah. Allah Allah canım. Neyse. Biz devam edelim dostlar da bakalım abi, video çöp olmazsa atarız yani, o kadar güzel vuruşlarla başlamışken. Önüme mi gelecek? Bir ses var. Şöyle sağımda mısın? Yok. Gösterir mi hiç? Kankam acaba A F K mılar bilmiyorum. Oyun oyuna ee, bir şeyler oldu evet. Evet şöyle hemen A F K da değiller. Allah Allah. Uzun da pusuyor olabilirler mi dostlar? Şöyle hemen bir uzunumuza geçelim o zaman. Kankalar burada mısın? Oha. Ne? Bombayı kurmuşlar dostlar. O zaman basalım gidelim veya. Yani yapacak bir şey yok dostlar. Şöyle bir de e, like atarsanız çok çok mutlu olurum. Oğlum bu haritayı tavaf ettim. Bir tane bile adam denk gelmedi lan şansıma valla. Helal olsun lan size.
Bu arada arkadaşlar e, öneri silahınız olursa, yani çoğu desenlerim açık. İstek silahınız ve desenleriniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videosunu çekmeye çalışırım dostlar. Yani sıkıntı yok o konuda. Kankam gösterin artık ya. Buradan mı pusuyorsun? Nerede pusuyorsun ya? Allah, bomba gitti. Gel gel kilini alayım bari. Lan gel. Lan Allah belan. Lan gel. Ah be. Ulan biz alacaktık o kili. Neyse. Dostlar yani benim açımdan güzel geçen bir maç var. yediye bir oynamışız. Rakip bizden fazla. Güzel ya. Güzel geçiyor şu an. Bakalım midden birkaç kişiyi avlayabilecek miyiz? Şöyle hop lan. Şöyle. Lan double gitmen lazım. Kardeşim. Allah. Şansımızı biraz fazla mı zorluyoruz dostlar? Yoksa sen mi de zorluyorsun ka kardeşim? Ee, şaka lan şaka, gül diye. <laughs> Yani arkadaşlar anlarsınız ya, bizde öyle şeyler olur mu yani? Kömür bombası. Aynen öyle bir bomba mı var arkadaşlar? Geçen lan kömür bombası. <laughs> Pusucu. Pusucu kardeşim, pusma be. <laughs> Ulan pusucu adamsın kardeşim. Dostlar lan sağında adam var. Allah. İnşallah ölmezsin be kankam. Hadi bakalım Zula mobile candır be. Hadi bakayım. Pusucunun elinde her şey. Yok gerçi kömür bombası da var. Çeytağı var ha reisin. Bu arada A W P'miz yakıyor arkadaşlar. Full mekatronik kanka altında bu arada adam. Tam altında. Bir haritaya baksan göreceksin ama. Lan mini map'e baksana kanka. <laughs> Arkadaşlar bunlar şaka herhalde. Lan ne yapıyorsunuz be? T C dede. Kankam vallahi dedesin ya. Neyse bakalım, çok garip nickler var bu aralar oyunda dostlar. Ya bilmiyorum ne oluyor ne bitiyor. Helal. Kömür bombası. Adamı bombaladın lan resmen. Bu arada adamın nicki niye kare? Büyük ihtimal şekilli bir isim koymuş, ondan dolayı öyle. Neyse bakalım. Adam bombayı kuruyor dostlar. Bakalım ne olacak. Şöyle hemen bizim kankamız yetişebilecek mi? Çeytağı var elinde de. Bakalım inşallah güzel bir gameplay çıkar. Sizlerin de karşısında derken kırık boş. Kesin pusuyordur yani. Ne yapabilirler ki dostlar? Benim A W P'yi çekmiş ha bu arada. Bakın dostlar, görüyorsunuz. <laughs> Neyse. Bakalım kankam. Temkinli oynarsan her türlü sende de arkana pusuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Yemin de iyi ki de etmemişim arkadaşlar. Helalsin. Oğlum ne oluyor lan? Çok değişik dönen bir maç var. Ve şu andan bile beş dakika falan oldu. beş buçuk altı dakika. Ulan ne oluyor, daha üçüncü el bitti. Neyse bakalım, inşallah böyle yirmi otuz dakika sürmez de el. Böyle kısadan hisse yaparız ve bitiririz oyunumuzu. Şöyle dostlar hemen midden yine bakalım. Mid'dekiler şansını bana karşı çok zorladı. O yüzden tek atacağıma yemin ediyorum. Evet şöyle bir. Şöyle lan. Kardeşim bak.
Bir daha göster. Bir daha göster. Lan bir daha göster diyorum. Ulan oğlum. Öyle bir şey mi var be? Öyle bomba mı oturursun? Hadi bakayım dostlar bu arada. Allah belanı vermeye. Allah. Lan noskop attım. Orayı durdurup bakın noskop vurdum ölmedi. Altıma ettim lan. Ne oluyor arkadaşlar? Yemin ederim var ya. Üf ne korktum. Arkadaşlar bu arada kömür bombası ne yapıyorsun be kardeşim? Ulan bu arada bir anlık bir kalp krizi geçirdiğim doğrudur arkadaşlar. Adam önüme ışınlandı ama ben orada noskop vurdum ya. Ay, oyun neden böyle yapıyorsun yani? Benim vurduğumu saysana, adam niye beni öldürüyor? Yani ilk ben sıkıyorum yani adamı ölüyorum ya, ayıp. Neyse değişik şeyler dostlar, bakacağız. Kömür bombasının elinde iki bomba var. Hadi bakayım. Acaba bir güzel nike benziyor kömür bombası. Yani ağza böyle hoş geliyor da. Bakalım kanka pusuyordur kesin, ne yapacak ya. Şöyle aha lan Allah be C beşi öldü ya. Allah böyle bir el yok dostlar. Bu arada dostlar nedense maç bir garip işliyor. Ulan yedi dakika oldu daha beraberlik var. İnşallah yirmi otuz dakikalık bir maç olmaz. Vallahi olursa da artık izlersiniz değil mi be dostlar? İzleyenler şöyle bir evet falan yazsın be yoruma. Vallahi izleyen tayfa adamdır, gerisi yalandır, adamsınız. Ee, bir saniye bir ses. Ses de yok. Şu bombamı ye. Oy arkadaşlar ses kastım. Allah çarpsın ki ses kastım. Yani böyle şuradaki de. Sen de şu bombamı ye kankam. Seni de duydum. Lan duymuştum ama. Uf. Allah. Lan sen sniper'sın da biz neyiz be kankam? Öyle vuruş mu var? Çok güzel aldım da kankam. Pusmayın oğlum. Pusucu bizim. Aha bu. Bunun ismi Pusucu. Bunun ismi ya abi. Niye pusuyorsunuz abi? Ayıptır ya. O kadar da güzel ilerliyoruz. Ne bileyim oradan buradan ses kasıyoruz. Şeyler yapıyoruz. Bu arada çok güzel geçiyor maç. Dedemiz oyundan ayrıldı. Allah rahmet eylesin kardeşlerim. Bakalım. on ikiye dört gidiyor. Oğlum bir de kill rekoru gelmesin şimdi. Bu arada kill rekorum eğer izlemediyseniz videosu da var. Ee, belki sağdaki bu i butonundan falan görmüşsünüzdür. Orada e, bir kill rekorum vardı. otuz kill. Bakalım geçebileceğiz mi? Tabi sabotaj için diyorum bu otuz kill rekorunu dostlar. Ee, normalde kill rekorum otuz sekiz takımlı ölüm maçlarında da bunları niye anlatıyorum hiçbir fikrim yok.
Salak salak konuşma lan!
Evet. Devam edelim dostlar. Şöyle hemen geçeceksiniz bu sefer. Yarışmacımız ya... Ulan oğlum ben niye korktum o kadar adam geçince? Allah neyse. Dostlar bu arada şöyle hemen şu bak. Geliyor. Geliyor ve yine yedi. Vallahi yine yedi. Lan oğlum yemen lazımdı. Bak pustu bak bak pustu. Bak pustu. Oğlum pusmadın mı lan? Lan şaka lan şaka gül diye kanka.
Ah lan lan oğlum pusma. Ulan oğlum ikisi de pusmuş. Ulan arkadaşlar bu nasıl iş lan? Arkadaşlar cidden var ya, altımı ettim. <laughs> Öyle böyle değil ya bu. Ya ne bileyim değişik dönüyor. Şuraya bir hemen A uzun yazalım. Ya bilmiyorum arkadaşlar, maç bir değişik dönüyor oğlum. Neler oluyor be? Önünde kankam adamsın. Ulan pusucu adamın dibisin be kardeşim. Kömür bombası yetiş kankam, arkanda bu arada. Ne oluyor? Hiçbir şey anlamış değilim. Bu arada bizim adama bıçak geliyor lan, bıçak geliyor. <laughs> Ya kankam yapma ya. Ya böyle. Ya ne bileyim yani. Bu arada az daha silah değişiyordum ha. A W P e, şey yaptığımı unuttum. E, tek atacağıma inanıyorum dostlar. Şuradan. Allah, bu sefer de sıkmayı unuttum. Neyse yapacak bir şey yok. Bu arada sniper'ın A plant'te pustuğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam dostlar. O zaman şu bombamı yedim mi lan? Şaka. Kesin şuraya pusmuştur bunlar yine ya. Bu arada niye? Kardeşim o nasıl bir vuruştur? Bak bak izleyin. İzleyin bak, dünyanın en iyi vuruşunu izliyor musunuz dostlar? Bak bak izleyin izleyin. Bak lan oğlum bir dur ya, bir şaka yapıyorduk ya. Arkadaşlar neyse. Maçı biraz sattık gibi bir durum var ortada ama yanlış anlaşılmasın. Dünyanın en iyi vuruşunu yapıyordum. Vallahi bakalım Zula Mobile'in en iyi vuruşu falan. Zula Mobil yani adamdır. Evet, kömür bombası kanka, bıçağı çekersen daha hızlı yürüsün ama yine de sen bilirsin. Bakalım reis ne yapacak ya, bakalım kömür bombası. Bu arada arkadaşlar videoda şöyle ince cızı sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. Mikrofondan dolayı valla kulaklığın kendi mikrofonunu çıkarttım, yine o ses geliyor. Yani hiçbir şey anlamadım ama herhalde siz idare ediyorsunuzdur, adamsınız dostlar. Bu arada yani e, buraya kadar izleyen de adamın dibidir anasını valla. Diyecek bir şey bulamadım dostlar. Adamın dibisiniz. Şöyle bakalım da kankam sen ya snip sal desem, snip sal kankam. Snip salsa aslında daha iyi olur da. Çünkü zaten biz snipiz, o taarruz geçse daha güzel olur. Kanka ne yapıyorsun? Neyse güzel. Herhalde bu maça yenileceğiz gibi bir durum var. Bakalım belki bu uzatmalara falan oynarız dostlar. Yani bizden her şey beklenir. Bakalım artık şöyle. Aha, aha snip saldı büyük ihtimalle. Bir tık ses kasmaya çalıştım. Olmadı. Burada adam var. Sesini al. Oha! Üçü de orada lan. Tamam güzel.
İki kişi.
Hadi bak. Bak bak şimdi bak bak. Özel vuruşa iyi bakın. Lan ya oğlum yapacağım bak, onu bir kere yapmam lazım <laughs> abi ya. Yapmayın ya.
Ya tüh. Bir A da. Tamam herhalde anlarlar. Kankam sol. Sol pusucu reis. Adamın dibisin. Dur. Bombayı kur. Lan ben niye böyle yazdım? Şey atsaydım ya direkt sesli mesaj. Şuradan ha. Aynen öyle kankam. Adamsınız. Uzatmalara gideceğiz. Salmayacağız bu maçı. Hadi bakayım pusucu reis. Sana da güveniyoruz. Kanka bu arada dürbünü kapat bence de. Arkanız geliyor. Tünel var. Abi yapma be. Azer baba yapma be. Yoksa son round mu bu? Helalsin be kardeşim ya. Yemin ederim var ya, adam diye yazılır, pusucu diye okunur. <laughs> Ya adamsın pusucu. Bakalım A W P'miz. Aa şey olduk değil mi? C T tarafına geçtik. Tamam. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bak bu beni seven herkese gelsin. Şak. Lan dur, adam yokmuş. Adam var mı? O zaman bu şaka lan şaka. Güldü. Lan oğlum ne oluyor ya? Kankam. Birazcık kör etmiş olabilirim dostlar da kusuruma bakmayın. Oh lan. Ya kanka öl artık, artık abartma ya. Allah çok zaman kaybettik. Allah. Noskop vurmazsam neyim lan seni?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lan ne noskopu ya? Dürbün açıp vuramıyoruz, bir de noskop deniyorum. Can bir. Allah'ım Allah'ım ne ölmesi, bayılmışım lan. Oğlum can bir, can bir dostlar, bir saniye can bir. Bu arada umarım maçı biz alırız. Vallahi video da biraz uzadı ama yani siz takipçiler, yani sizlere güveniyoruz bu konuda. Adamsınız. Şöyle hemen bir ilerleyelim dostlarım. Abi burada biri var mı? Yokmuş, tamam. Şöyle e, A F K'lar da yok, büyük ihtimal A'ya gittiler. Evet. Oo helal olsun. Pusucu varsa biz de varız be. Salmıyoruz bu maçı. Hadi bakalım dostlar, seviliyorsunuz. Şuradan bir de bekleyelim. Bu sefer de siz adamsanız gösterirsiniz lan midden. bir, iki, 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 üç. Lan oğlum adam ışınlandı ya. Dur dur. Uzun geliyor. Allah uzun değilmiş. Uzun değilmiş. Lan oğlum çok korktum dostlar. Yemin ederim çok korktum ya. Ulan mükemmel geçen bir maç var. Şu anda şuradakinin sesini aldım dostlar. Kanka iyi şaka lan şaka ya. O öyle bir vuruş mu var kanka ya? Neyse bizimkiler satmasın da vallahi maçı bitirelim. Çok uzuyor be dostlar. Maç çok uzuyor be. Pusucu kömür bombası uzatmayın. B bomba kur. Bombayı kurun abi, B'ye kurun. Da, kömür bombası çık kankam. B'ye pusun yahu. B'ye pusun. B'ye pusun kankam. B'ye pusun.
Lan video çıkıyor B'ye pusun. Video çıkıyor B pusun. Lan B'ye pusun dostlar. Hadi. <laughs> Ya kankam. Hadi be ya. Alırsınız, size güveniyorum. Hadi pusucu, sana inanıyorum. Kankam yapma ya. Sen yapma. Ya. Helal. Hadi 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 yaparsın. Ayağa kalk, koş, bir şeyler yap. Çok iyisin. Son bir üstünde. Allah ulan resmen Şampiyonlar Ligi maçı izliyorum beyler o derece. Kankam zaman oyna. Zaman oyna. Helalsin be. Adamın dibisi, pusucusun sen. Neyse dostlarım, böyle bir videomuz oldu. Pusucu reis. Oğlum bug mu yaptın? Ne yaptın? Hızlı yürüyor adam eğilirken. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlar. Vallahi çok güzel bir video çıktı. altı dörtlük. Bayağı güzel de killer aldık. Yani umarım beğenmişsinizdir dostlar. Full mekatronik A W P gameplay çıkarttık. Görüşürüz. Hoşçakalın dostlar.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.